Herkese yeni bir videoyla merhabalar. Bugün resmi olarak Spring Break'teyim ve New York'a gidiyorum. Host babam bagajımızı almaya gitti. Ben de şu an lavabo arıyorum. Uçuş çok uzun değildi. Sadece 2 saat sürdü. Bir de 1 saatlik saat farkı var. 12.30'da bindik. Şu an saat burada 4. Officially New Jersey'den ayrılıyoruz. New York'a gidiyoruz artık. Going this way. Şu an treni bekliyoruz. 7 dakika geç gelecek dediler. Şu tarafa doğru gideceğiz. What are we doing now? Penn Station'a geldik. Penn Station New York'taki en eski duraklardan birisi. Şimdi burayı terk edeceğiz. Buradan ayrılıp evimize gideceğiz. Nereden gideceğimizi de bilmiyorum açıkçası, bekliyorum. Which way are we following? Neredeyse kayboluyordum. Biz şurası. Aa.
Spit out, don't you?
Tren istasyonundan çıktık, hemen kocaman binalarla karşılaştık. Aa, çok güzel gözüküyor. Otelimize yürüyoruz. Şurası hemen otelimiz. Check-in yapacağız ve odamıza gideceğiz. Nasıl bir odada kalacağımızı ben de bilmiyorum. Heyecanlıyım şu anda. Kalacağımız otelin de lobisi şu şekilde gözüküyor. Tren istasyonundan çıkar çıkmaz böyle şehirle direkt karşılaşacağımızı beklemiyordum. Yani hayatımın en güzel bir haftası olabilir. Oh, we have a balcony.
You can't go out there. Nice. Oh, this is a good view.
Oh my god. I can't get too close.
Doesn't look like it. All right, don't close. Oh, I guess it is open.
How can you do that?
Yeah, I don't know.
Oh,
Okay, this is super sweet.
I know.
You don't have a sunny spot right now.
I'm really scared.
Your face.
Oh my god. This is what I was hoping.
Are you afraid to come to the edge?
Yeah.
I'm sure it's perfectly safe. This is a solid building.
I know, but I just can't. It's something inside. It's not about the safety.
Take a picture of some of this stuff on
Oh, I can't get that close. There is no way.
It's about as cool as it gets.
Şu hayatımda New York'a gelmeyi o kadar çok istedim ki. Ve şu an New York'ta bir otelde 27. kattayım. Ve dışarıyı seyrediyorum. Çok güzel. Hiç sanmıyorum yani şu an heyecanımı gizleyebildiğimi çünkü acayip heyecanlıyım.
Oh my God.
Yaklaşamıyorum, çok yüksek. 27. kattayız. Şu anda otelden çıkıyoruz, yemek yemeye gideceğiz. It's so nice to be in the buildings. Look at this. This is what I miss. Allah'ım çok güzel.
Yeah, might be. Head that way?
Who cares about Knicks?
Middle Eastern Counter and Grill.
Abi şu şehrin gürültüsüne bak ya. Şehrin gürültüsü bile güzel. Yani şu an hiç konuşmak istemiyorum. Sadece etrafı çekmek istiyorum. Çünkü kendim de sadece etrafı seyrediyorum. O kadar heyecanlıyım ki. Why there's horses?
They can get around pretty quick and easy.
Yeah, they can maneuver more than they can with a car when you get stuck in traffic.
Really?
You know where we're at, right? Yeah. Oh, I need that one. I gotta take a picture.
Pretty cheap, isn't it?
Yeah. Water is $1. Yemek arıyoruz New York sokaklarında. What just happened?
Well, the vendor, I was looking at his food, and he said hello. Thought I was, but I was just looking at the box. That looked pretty good.
I love this architecture.
It is pretty cool, isn't it?
Yeah.
So we were just, no, it's
New York'a geleli 2,5 saat falan, hala yemek arıyoruz. There is a lot of police and police cars, cop cars.
There really are.
Yeah, there's police in every corner.
And you're driving down the street, there's a van. You look across, and there's a cop. Yeah, he's it's kind of nice, actually. There's a Chipotle.
Oh, but this is an old school one.
Yes, it is.
Everybody's stylish.
You can go in and get stuff?
What's that?
No, I guess not. I thought that was a place you could go in and
Are these buildings like, are those buildings, does people live in it or like an office?
Well, that looks like, yeah, it could be both, but that looks like apartments. But you never know.
Otelden çıktık, yürüyorduk, bir anda kendimizi Times Square'da bulduk. Let's go New York!
New York City.
Well, they're going over that spot. Across the bike.
Abi çok güzel ya. Yürüyorduk, bir anda kendimizi Times Square'da bulduk.
Yeah.
That place was really good. There was one Japanese place. Oh, this is the...
Here's the Yard House. It says there's 260 cats.
Might have been Washington Square Park over there.
Are these the Broadways?
Are they Broadway's?
Like the Broadway shows?
This is where the theater is.
Tam Times Square'ı gösterecektim. Telefonumun şarjı bitti. Bir yere yemeğe girdik, yemek yedik. O arada telefonum şarj oldu. Şu an otele geri dönüyoruz. Bugün uyuyacağız. Ya bu böyle buraya ilk geldiğim gün nasıldı falan tarzı bir videoydu. Çok bir şey yapmadım yani. Sadece gezdim dolaştım biraz. İlk gün gözlemledim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao.